Düşman eledim, şimdi kazancımı soranlara gelelim. Hiç dedim, hayata tutundum, 5 lirayla bile yaşamayı denedim. Arkamdan konuşuyor Lord of Murat, karşıma çıkamaz o bordo surat. Seni dinleyen oluyor orta kulak iltihabı, hadi bana zor konuma. Enes Batur elinde silahla torpil vur. Masana bıraktım 1 lirayı dostum, TV kanalına bir bahşişim olsun. Yoktan yere bizi eleştiriyorsun, metrobüse bile beleş biniyorsun. Ami GTA 5 senden daha iyiyim, bunu iyi biliyorsun. Bardan dolu tarafına boş geliyorsun, peki neden hep zoru deniyorsun?
Tek rengimiz turuncu, tek rengimiz turuncu, tek rengimiz turuncu, tek.
Bu kanalda kaliteli videoların hepsi. Fırtına biziz, onlar rüzgar olup geçti. Kıskanın YouTube'un benim yeni besti. Yapma sakın o şarkılarında espri. Bu kanalda kaliteli videoların hepsi. Fırtına biziz, onlar rüzgar olup geçti. Kıskanın YouTube'un benim yeni besti. Yapma sakın o şarkılarında espri. Çektiğim tek içerik Minecraft değil mi? Görebiliyor o benim gözümdeki kini, diledim özürü, kapadım o konuları fakat ama bu ekibin ölüsü de diri. Sinyal değilim, çekmem trip. Aldığın tek ev Minecraft evi. Sıkı tutuyorum ipi, bu arada gerçek tek sevgilin telefondaki Siri. Burak oyunda iyi bir gamer değil, baksana yıllardır oyunda. Bu arada Turgut Ekim karnını ayranla doyurma. Emcan gelip böcekleri ezecek. Azimle çalışıp zirveye geçecek. Eski efemde rezil oldun yazık. Mertcan Bahar kötü çocuk. Yakacak ateşi bu deli ekip. Ankara sokağı değildir tekin. Reklamsız 1 milyon izlenme ne ki nitekim. Dostlarımızla birleşip anılarımızı paylaşıyoruz, geri çekil. Gireriz ortama, yaşımız eşit. Bu şarkı tamamen trollden ibaret, ismi geçenlerle yok husumeti.
Tek rengimiz turuncu, tek rengimiz turuncu, tek rengimiz turuncu, tek.
Bu kanalda kaliteli videoların hepsi. Fırtına biziz, onlar rüzgar olup geçti. Kıskanın YouTube'un benim yeni besti. Yapma sakın o şarkılarında espri. Bu kanalda kaliteli Videoların hepsi. Fırtına biziz, onlar rüzgar olup
Arkadaşlar, bir dakika bekleyin. Arkadaşlar, bu oyun açılmıyor. İnterneti açmayı unutmuşum. Dur arkadaşlar, açtım. Şimdi yeniden açıyorum.
Geçti. Kıskanın YouTube'un benim yeni besti. Yapma sakın o şarkılarında espri. Paçanızı soyamayacağınız bir dereyim. YouTube sizin için riskli bir deneyim. Dikkat, turuncu saçımda hak kahramanıyım. Bak sırtımda pelerin. Dosta dost olup düşmanı eledim. Şimdi kazancımı soranlara gelelim. Hiç pes etmedim, hayata tutundum. 5 lirayla bile yaşamayı denedim. Arkamdan konuşuyor Lord of Murat. Karşıma çıkamaz o bordo surat. Seni dinleyen oluyor orta kulak. İltihabı ehemdi bana zor konuma. Enes Batur, YouTube bu mudur? Terlik için artı 10 bin tur. Git kendine başka bir kombin bul. Elinde silahla torpil vur. Masana bıraktım 1 lirayı dostum. Twitch kanalına bir bahşişim olsun. Yoktan yere bizi eleştiriyorsun. Metrobüse bile beleş biniyorsun. Mami GTA 5'te senden daha iyiyim, bunu iyi biliyorsun. Bardağın dolu tarafına boş geliyorsun. Peki neden hep zoru deniyorsun?
Tek rengimiz turuncu. Tek rengimiz turuncu. Tek rengimiz turuncu. Tek.
Bu kanalda kaliteli videoların hepsi. Fırtına biziz, onlar rüzgar olup geçti. Kıskanın YouTube'un benim yeni besti. Yapma sakın o şarkılarında espri. Bu kanalda kaliteli videoların hepsi. Fırtına biziz, onlar rüzgar olup geçti. Kıskanın YouTube'un benim yeni besti. Yapma sakın o şarkılarında espri.
Arkadaşlar, neyse, bu kadar videomuzdu. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen. Çok uğraşıyoruz. Ve bir de beğeni atarsanız çok iyi olur. Ve eğer videolarımı beğenip kanalıma abone olun. Yes. Tamam, videoyu bitiriyorum.